on yedi sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihi. Tüm hayvansever arkadaşlarıma söylüyorum. Bakın bu gariplerimin ikisini de sokaklardan almıştım. Biz güvenlik işi yapıyoruz ya. Bunları aldım şantiyede bizim güvenlik arkadaşlarla bakıyorum. Yemin ediyorum Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Hiç bizi bırakmadılar. Bakın görüyor musunuz? İkisi de ben nereye devriye atsam onlar da benden beraber devriye atıyorlar. Yani daha doğrusu şöyle söylüyorum. Biz insanlar görevimizi yapmıyoruz, onlar sonuna kadar yapıyorlar. Gelin çocuklarım, gelin çocuklarım, gelin. Onlar bize sonuna kadar destek oluyor. Bakın gördüğünüz yer bizim şantiye alanımız. Allah onlardan razı olsun. Gel, gel, baron gel, baron gel. Bakın aynadan görün, koşa koşa geliyorlar. Görüyor musunuz? Bakın, bakın. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Bizim mekanımıza, bize o kadar güzel sahip çıkıyorlar ki yemin ediyorum. Bakın görüyor musunuz? Bakın bakın. Vay kurban olurum ben size. Burası bizim şantiye alanımız. Bu gariplerimi biz gece bırakıyoruz. Gündüz de burada yuvaları var. Biz ilgileniyoruz her şeyiyle. Bakın hiç bizi bırakmıyorlar, görüyor musunuz? Bakın. Abi kardeş, biz nereye gitsek bizim yanımıza geliyorlar. Allah onlardan razı olsun. Kara kızım gel aşkım. Bunu yolda bulmuştum, yumruk kadardı. Şimdi kocaman oldu, bizi koruyor artık o. Yemin ediyorum buraya geliyorum dışarıdan devriye atmaya, denetim atmaya. Benim önüme direkt bildiğiniz geliyorlar, önümü kesiyorlar. Eğer tanıdık araç değilseler saldırıyorlar, yemin ediyorum. Hiç sokmuyorlar alanımıza. Gördünüz mü? Bakın aşağıda yuvalar da var. Sizin canınızı yerim ben çocuklar. Kurtum. Aferin benim kurtum. Asil kurtum. Kim o? Hadi bakalım. Sizin ikinizin de canını yerim ben. Hey maşallah benim çocuk.